Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Sizlerin akıllarındaki kişi niyetiyle açacağım efendim. Aklınızdaki kişi Ocak ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Sizlerden istediğim, herkes hem kartlarıma hem de aklındaki kişiye şöyle bir konsantre olsun ve bakalım kartlarımız bize aklınızdaki kişi için nasıl bir rehberlik sunacak? Sevgili aslanlar, hep beraber görelim. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. E, küslük, dargınlık yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Yani her kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle de dinleyebilirsiniz bu açılım. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Şimdi şöyle biraz daha karıştırarak mini açılımımızı oluşturacağız. Bakalım kartlar aklınızdaki kişi için nasıl bir rehberlik sunacak? Sevgili aslanlar, hazırsanız kartlarımı çekmeye başladım efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Gerek aklınızdaki kişiyle alakalı, gerek başka bir konuyla alakalı bana ulaşıp randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Kameramızda bir oynamış, düzelttik hemen. Şimdi aklınızdaki kişi Ocak ayında nasıl bir duygu durumda olacak dedik. O niyetle açtık. Onu görmeye, onu yorumlamaya çalışacağım. Onun hislerini e, sizlere doğru aktarmaya çalışacağım sevgili aslanlar. Ee, bakın tabii ki bizim burada asıl merak ettiğimiz şey sizlerin de bu aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Ee, siz de onun aklında mısınız? Sizi e, önemsiyor mu gibi sorular. Çünkü kişisel danışmanlıklarımda da açıkçası e, en çok bu soruyu alıyorum. Eminim ki şu anda sizler de bunu merak ediyorsunuz. Net olarak söyleyebilirim ki aklınızdaki kişi her kimse. Özel hayatınızdaki insan, eski sevgili, eski bir dost, görüştüğünüz bir arkadaşınız fark etmez. Sizi düşünüyor. Hem de çok yoğun bir şekilde düşünüyor. E, fakat bazı haksızlıklara uğradığını da düşünüyor. Yani size emek verdiğini ama verdiği emeğin karşılığını yeterince alamadığını hissediyor. Şu an eminim aranızda ne münasebet, o bana ne emek vermiş diyenler de vardır, mutlaka vardır. Ee, ama ben burada onun hissiyatını size anlatıyorum. Ve bunun genel bir açılım olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Genel açılımlarda zaten yüzde yüz nokta atışı yapamayız. Ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Genel enerji bu yönde çıktı. Ama sizler daha iyi öngörü için yükselen burcunuzu ve hatta ay burcunuzu da mutlaka dinlemelisiniz zaten. Bu hatırlatmayı da yapalım. Bir emek verdim, emeğimin karşılığını yeterince alamadım diyor.
Bir küslük, dargınlık varsa buna kırılmış olabilir. Bir ayrılık yaşandıysa aranızda emeklerinin e, heba olduğunu düşünüyor olabilir. E, görüştüğünüz birisi ise sizin onunla e, onun istediği ölçüde e, görüşmek istemediğinizi düşünüyor olabilir. Yani böyle bir emeklerim, ben bir emek veriyorum ve emeğim e, çok da yerini bulmuyor diye hissettiği bir durum var. Ama sonuç olarak sizi düşünüyor mu? Düşünüyor. Hatta ve hatta e, hani gündüzleri aklımda, geceleri rüyamda deriz ya, o misal e, geceleri de sizinle meşgul. Bu ara özellikle Ocak ayında, özellikle Ocak ayının ilk on günü e, çok sık rüyasına da gireceksiniz. E, belki de ona bazı işaretler vereceksiniz. Bilmiyorum, ya da belki de bunu istiyor. E, rüyalarında işaret almak istiyor. Böyle bir durumda söz konusu, o derece aklındasınız. E, ama bu aklında olmak, bu kadar sizi düşünüyor olması, bu kadar rüyalarına giriyor olmanız onu harekete geçirir mi? Ocak ayı için biraz zor. Özellikle arada küslük, dargınlık varsa, özellikle e, kırgınlık varsa ya da bir tripleşme varsa e, harekete geçirecek gibi de çok durmuyor. E, çünkü kırgın, çünkü sizden bir şeyler bekliyor. Sizin bazı seçenekleriniz olduğunu düşünüyor. Yani diyor ki onun zaten bazı seçenekleri var. Örneğin bu kişi, bu dinlediğiniz, aklımdaki kişi dediğiniz kişi sizin bir arkadaşınız diyelim. Onun niyetiyle dinliyorsunuz. O arkadaşınız diyor ki sizin için, yani onun tek arkadaşı ben değilim herhalde. Zaten onun bir sürü seçeneği var. Onun bir sürü eşi dostu var. Böyle bir seçenek içerisinde seçeneği çok fazla. O sebeple bana çok ihtiyaç duymuyor sanırım diyor. Ya da eski sevgiliniz belki de sizin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor ve diyor ki yani onun bir seçeneği var zaten, beni hani bir adım attığım takdirde bile beni seçeceğini düşünmüyorum diyor. Yani böyle bir psikolojide bu da onda aslında e, küsme <laughs> enerjisine yol açıyor. Kendi kendine size bu aklınızdaki kişi bir küsüyor, bir kırılıyor, bir darılıyor. E, kendi kendine sizden bir gidiyor, geliyor. E, böyle bir durumlar yaşıyor. Nasıl bir karakter karakteri var bilemiyorum tabii ki ama birçok şeyi kendi içinde yaşayan, kendi içinde sorular soran, e, sorduğu soruları yine kendi kendine cevaplayan, kendi kendine küsüp darılıp barışan bir karakter gibi duruyor açıkçası bu aklınızdaki kişi. Sevgili aslanlar, dediğim gibi sizden bir beklentisi var. Ee, belki bir adım atmanızı değil ama ona belki cesaret vermenizi bekliyor. Bir e, kapı açmanızı belki bekliyor. Belki e, diyor ki, yani dediğim gibi çünkü sizin başka seçenekleriniz olduğunu düşünüyor. E, kendinin bu anlamda tek olduğunu asla düşünmüyor. Bir rakibi olduğunu düşünüyor. Bu özel hayatınızdaki insansa da böyle düşünüyor. Bu bir arkadaşınızsa da böyle düşünüyor. Sizin farklı seçenekleriniz olduğunu düşündüğü için Ee, belki de sizden bir cesaret bekliyor ama sonuç olarak bir beklentisi var. Ee, sizden adım da olabilir bu. Dediğim gibi cesaret de olabilir. Böyle bir kapı açmanızı bekliyor olabilir. Ee, bekliyor da bekliyor. Özellikle e, Ocak ayında bu beklentisi had safhaya çıkacak gibi de duruyor. Aynı zamanda bir yol ayrımına gelmiş gibi kendi özel hayatında. Yani e, çalışan birisi ise başka bir sektöre geçmeyi planlıyor olabilir. E, evini değiştirmeyi planlıyor olabilir. Özel hayatında biri varsa ilişkisini bitirmeyi planlıyor olabilir. Yani bir yol ayrımı, bir yolun e, sonuna gelinmiş ama hani o yolu artık tamam bu burada son, burası bitti. E, benim başka bir yola sapmam gerekiyor e, fikri var kafasında. Böyle bir yol ayrımı var. E, ama kararını da karar konusunda da çok net değil. Gel gitleri var bu yol ayrımıyla alakalı. Örneğin işini değiştirmeyi düşünüyorsa e, Ocak ayı gündemi böyle olur ama hani Ocak ayında bu durum netleşmez. E, düşünür, üzerinde planlar. Ben bu işi bırakıp başka bir işe başlamalı mıyım? Ya da bu sektörden uzaklaşıp başka bir sektöre girmeli miyim? Tabii ki bu şu anda benim verdiğim bir örnek. Bunu düşünür, bunun üzerine planlar yapar ama Ocak ayında o yol ayrımını gerçekleştirir gibi de durmuyor. Ee, yani belki de imkanlar dahilinde bunu yapabilecek gibi görünmüyor. Parasal anlamda güçlenmeyi çok istiyor. Ee, hatta bunu böyle bir ego meselesine çevirmiş olabilir. Güç ve e, hani böyle kudret e, istiyor hayatında. Hmm, belki birilerine hükmetmek istiyor. Yani bununla ilgili bir travması da olabilir, bilemiyorum şu anda. Hani çok da böyle e, iyiye yorabileceğim bir durum değil. Bu hırs çünkü. Parasal anlamda bir hırsı var. E, ve bunu egosu için istiyor. Yani şimdi parayı hangimiz istemiyoruz? Hepimiz istiyoruz. Hepimiz para için çalışıyoruz. E, para kazanmak istiyoruz. Daha çok kazanmak istiyoruz elbette ki hepimiz ama e, birçoğumuz bunu daha kaliteli yaşamak için istiyoruz. İhtiyaçlarımızı daha iyi karşılayabilmek için istiyoruz. Ya da e, sorumluluğu, sorumluluğu olduğumuz insanlar varsa sorumluluk e, duyduğumuz anı konuşamadım da onlara daha iyi yardımcı olabilmek için istiyoruz gibi gibi. Ama bu kişi bunu hırs için istiyor. Yani güç için istiyor. Parayı ihtişam için istiyor ve güç için istiyor gibi duruyor. Bununla ilgili çok hırs yapmış. Dilerim ki e, bir hata yapmaz. E, Açıkçası bu anlamda onu yanlışa sürükleyen bir yakın da olabilir etrafında. Hani daha böyle illegal yollarla para kazanma derdine düşebilir. Ya da böyle bir e, fikirle bir yakın ona gelebilir. Zaten aklında e, hani o yol ayrımı ondan sonra oluşabilir. Ama çok e, iyi şeyler olmaz gibi duruyor açıkçası bu parasal hırsıyla alakalı bu aklınızdaki kişinin sevgili aslan burçları. Efendim e, bu açılım için söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Fakat bir bilgilendirme de yapmak istiyorum size. Burası önemli. Lütfen burayı atlamayın. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Bunu artık birçok e, izleyenim, dinleyenim biliyor, bahsediyorum çünkü, ama bilmeyenler de hala vardır. Sevgi bağı ne demektir derseniz, karşı taraf bizi daha çok düşünsün, daha çok özlesin, küslük, dargınlık varsa, e, tabii ki arada duygu varsa bize adım atması hızlansın diye yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla değil, tamamen bir meditasyon çalışması. Çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Hatta beklediğimden çok çok daha iyi e, çalışmalar yapıyoruz. Bu dönüşleri Instagram hesabımda da paylaşıyorum, yapmış olduğum çalışmaların dönüşlerini. E, oraya da göz atarsanız fikir sahibi olursunuz. Orada da adım Telveci Kız. Ve bu çalışmayı ben de isterim, ben de düşünürüm diyorsanız yine WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz sevgili aslan burçları. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dilerim ki güzel bir ay olur herkes için, hepimiz için ve tabii ki sizler için de. iki bin yirmi dörde güzel bir başlangıç yaparsınız. Bir suçilisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum efendim ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.